Ben Burak Kılanç hocamla devam etmek istiyorum. Eğitim yöneticisi kendisi. Özellikle şunu sormak istiyorum. Yani mesela 5 sene sonra biz neye bakarak bu faydalı diyeceğiz bu maarif model? Kalkmak ister misiniz? Birlikte bakalım mı? Neye bakarak özellikle?
Bakalım, tamam.
Buyurun.
Burak, hadi bakalım Burak.
Şimdi sonuçta bir şeyler kötü gidiyor ki böyle bir değişiklik yapılması istendi. Ya da dünyanın geleceğiyle ilgili bir takım farklı beklentileri olduğu için bir dönüşüm ihtiyacı oldu.
Bir yenilik, dönüşüm diyelim. Evet.
Şimdi bazı şeyler kolay ölçülür. Müfredat modelinde de akademik kazanımların tırnak içinde öyle ifade edelim, ölçülmesiyle ilgili bir sıkıntı yaşamayacağız. Ha, belki soruların tipi değişecek. O soruların tipinin değişmesine sebep olan beceri odaklı süreçler yeni müfredat modelinde ağırlık kazanacak. Ama günün sonunda baktığımızda öyle ya da böyle bizim çocuklarımızın matematik becerisinin artıp artmadığını uluslararası bir takım ölçeklerle PISA ya da ben esasında her sene söylüyorum bunu, daha doğrusu hep söyleye gidiyorum. Her sene bu ülkenin eğitimiyle ilgili biz check-up yaptırıyoruz. Yani ben şahsen her sene gidip kendime check-up yaptıramıyorum ama biz ülke olarak her sene yaptığımız sınavlarla en aşağısından akademik kazanımlar konusunda check-up yapıyoruz. YKS dediğiniz sınav ülkenin lise eğitiminin ve liseye kadar onun da bir altyapısı olduğunu düşünecek olursak lise mezuniyetindeki akademik kazanım seviyesinin bir göstergesi. Yani cumartesi günü girilen sınav temel yeterliliklerle ilgili ne durumda olduğumuzu gösteriyor, ayna tutuyor bize. Öğrencilerin pek çoğu fene dokunmuyorlar, matematiğe dokunmuyorlar temel yeterlilik noktasında. Ya da LGS dediğimiz ortaokuldan liseye geçişle ilgili. Bakın Hülya Hanım, açıkçası bunları ölçmek çok zor değil. Bunları ölçeceğiz ve diyeceğiz ki evet işte böyle yaptık, şöyle yaptık, becerdik, beceremedik. Benim merak ettiğim, önemsediğim, çok önemsediğim işin akademik kazanım olmayan tarafıyla ilgili, diğer becerilerle ilgili, sosyal becerilerle ilgili, eğilimlerle ilgili, diğer bilişsel becerilerle ilgili olan gelişimi nasıl ölçümleyeceğiz?
Nasıl ölçümleyeceğiz?
Nasıl ölçümleyeceğiz? Yani bu konuda kıymetli akademisyenlerimizin belki yol göstermesi, yön göstermesi daha doğru olacaktır ama ya da ne zaman başarılı olacağız biliyor musunuz? Şiddet azalacak mı? Hani biraz evvel Sayın Hocama sordum. Hani müfredatla ilgili değiştik ya, şiddetten müfredata geçtiğimizde. Acaba bu müfredat değişikliği şiddeti azaltacak mı?
Şiddet üzerinde ne kadar etkisi olacak olumlu anlamda diyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi mesela biz vurgu yapıyoruz ya, hani yetkin, erdemli insan yetiştirmeyi hedefliyoruz.
Gerçekten belki de esas amaç bu olmalı. Erdemli. Çünkü erdemli dediğimiz kelimenin altını tam anlamıyla dolduracak olursak, ki müfredatta bence bunun altı güzel tarif edilmiş.
Usulde çok güzel tarif edilmiş.
Bunu evet usulde ama bunu gerçekleştirdiğimiz takdirde işte o zaman biz şiddetten konuşmayız.
Mesela atölye faaliyetlerinin ortaokulda başlayacak olması önemli galiba.
Hastane
Edebiyat ehlileştirir.
üretime geçmesi bunu
Edebiyat önemli mesela. Liselerde edebiyat atölyelerinin kurulacak olması da önemli.
şimdi
Mesela beceri odaklı ders içeriklerinin beceri odaklı olması da belirleyici. Yani bir bireyin, bir çocuğun gelişimi noktasında.
bakın şimdi ben dört dil becerisiyle ilgili de esasında ufak bir açıkçası ekleme yapmak isterim.
Tabii.
Yani benim tabii alanım, uzmanlık konum dil bilim değil. Ancak gözlemlediğim kadarıyla ki diğer alanlarda da çok benzer yaklaşımlar vardır. İki temel aşama vardır. Yani ilk önce bir şeyleri öğrenirsiniz, öğrenirsiniz. Ondan sonra da üretirsiniz. Mesela mühendislik eğitiminde üniversitede ilk 2 sene temel dersleri alırsınız. Alanınızla ilgili temel dersleri alırsınız. Ondan sonra da projeler yapmaya, üretmeye başlarsınız. Dilde de esasında çok farklı değildir. Yani okuduğunu anlamak, reading comprehension. Yani bir input, bir girdi. Listening comprehension, duyduğunuzu anlamak. Ama ondan sonra konuşmak ve yazmak üretimdir. Ana dilde de öyledir. Bizim çocuklarımız okuduğunu anlıyorlar, duyduklarını, daha doğrusu okuduklarını inşallah anlıyorlar ya da daha iyi anlayacaklarını ümit ediyoruz. Ki hani üniversitede ders veren birisi olarak hocalarım büyük bir ihtimalle liseden mezun olup gelen öğrencilerimizin esasında beklentilerimizin ne kadar az altında okuduğunu anlama becerisinde olduğunu gözlemliyorlardır. İnşallah.
Bir araya girebilir miyim Burak Bey, katkı olması bakımından?
Tabii hocam, buyurun.
Buyurun, buyurun hocam.
Şimdi Burak Bey'in söylediği dört temel dil becerisinin tabii ki iki tanesi receptive skills dediğimiz, yani almaya yarayan Burak Bey'in söylediği, iki diğeri de productive skills, yani dinlersiniz, okursunuz, konuşur yazarsınız.
Almanya'ya.
Şimdi bu dört temel beceriyi 40'ar kişilik, 50'şer kişilik sınıf mevcutlarıyla öğretmenlerin geliştirmesi çok zor. Çünkü yabancı dil sınıflarının ya da dil sınıflarının normalde 25-24 kişiden fazla olmaması gerekiyor. Ama bugün ortalama sınıf mevcudunun 40 olduğu düşünülürse, ki bakanlığın öyle bir vaadi de var, yani 25'in altına 30'un altına düşürmesi.
Çekmek gibi.
Umuyorum gerçekleşir bu. Bu ortamda o becerileri geliştirmek de çok kolay değil. Dolayısıyla öğretmen, biz yine başka bir şey. Tamam, bu becerileri geliştiriyoruz.
Ancak günün sonunda biz öğrencilerin önüne çok çoktan seçmeli bir sınav koyuyoruz.
Evet.
O zaman bu becerinin de çok bir anlamı yok.
Bravo.
Hani Cem Yılmaz'a bile şey olduk, malzeme olduk. Hani diyor Cem Yılmaz bir şeyinde diyor ki aşağıdakilerden hangisi aşağıda değildir türünden sorular soruyoruz. Dolayısıyla OECD sınavlarında bizim öğrencilerimizin başarısızlığının altında, Burak Bey ondan söz edecektir belki, yatan temel sebeplerden bir tanesi öğrettiğimizle ölçtüğümüzün, onların ölçtüğünün farklı olması.
Farklı olması.
Hocam
Yani bir şekilde çelişki de barındırması diyorsunuz.
Çelişki de barındırıyor.
onun için zaten konuşmam sırasında belki soru tipleri değişecek dedim. Hani bu soru tipleri değiştiğinde bunun bu kadar çok öğrencinin merkezi sınava girmiş olduğu bir ortamda nasıl yönetileceği de ayrı bir çetin proje olacaktır.
Kesinlikle.
Açıkçası ben bu metni okurken aklımdan bir de şu geçti. Şimdi varsayalım bir ortak noktaya geldik. Hani bazı endişeler kalktı, iyileşmeler oldu ve bunun arkasından gideceğiz. Öğretmenlere büyük görev düşecek. Öğretmenleri eğitmek gerekiyor ama onun dışında altyapı ile ilgili bahsettiğiniz gibi yani şimdi bazı becerilerin geliştirilmesi için sizin laboratuvar anlamında, sınıf mevcudu anlamında fedakarlıkta bulunmanız, kaynak ayırmanız gerekecek. Yani bu müfredatı geliştiren devletimiz, ümit ediyorum
Lojistik olarak hocam.
Ama mutlaka o da herhalde düşünülmüştür.
bunun
İşin lojistik kısmı dediğiniz gibi.
gereğini bir şekilde hayata geçirebilecek kaynakları da ayırma iradesinde olacaktır.
Mutlaka tabii.
Şimdi bir defa eğri oturalım doğru konuşalım. Bu ülkenin bir tek ülkemiz var. Gençlerimiz, geleceği yetiştirmek durumundayız. Konuşacağız, tartışacağız, farklı şeyleri belki düşüneceğiz ama ortak bir noktaya varmak zorundayız. Çünkü başka çaremiz yok. Yani her ne kadar öğretmenler kendi işte göbeklerini kesecek diye hocam söylediyse de ülke olarak da açıkçası bizim dünya üzerinde belli bir noktaya gelmek için başka şansımız yok. Yani tartışacağız ve ortak bir noktayı bulmak durumundayız. Ben açıkçası özetle şunu söyleyeceğim. Hocam söylediklerime galiba bir ekleme yapacak.
Sana bir şey sormak istiyorum.
Bir ekleme mi yoksa oradan
Evet, ben de bir ekleme yapmak istiyorum.
Sana bir şey sormak istiyorum. O öğrenciler ilk olarak anne yazacak. Şu an ne yazıyorlar ilk olarak?
Evet.
Bilmiyorum, cevaplardan biridir.
Ben bilmiyorum açıkçası.
Bilen var mı?
var mı siz?
Ali, Ela,
Ali.
Fiş
Ali.
Hayır, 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 hayır.
Tabii.
hocam,
Ata yazıyor.
Herkesin aklına ilk Ali gel.
Ata, Ali, Ela, bunlar ilk üç harfli kelimeleri yazıyorlar.
Devam et Burak'cığım. Özür dilerim, sözünü kestim.
Hocam dediğim gibi yani açıkçası benim Merak ettiğim şudur. Günün sonunda işin akademik kazanım tarafıyla ilgili ölçme değerlendirme yapmak ve şuradan şuraya geldik ya da gelemedik, şunu yapalım diye yeni fikirler üretmek mümkündür ama işin kolay ölçümlenemeyeceğini benim naçizane düşündüğüm tarafla ilgili nasıl bir düşünce var? Bu nasıl yansıyacak? Hani bununla ilgili bir merak içindeyim ve ümit ediyorum bununla ilgili açıklamalar olur. Benim göremediğim, kaçırdığım bir şey varsa belki
Bakacağız. Sizi de
Ben